Evet, canlı yayına hoş geldiniz. İnterneti şükürler olsun ki düzelttim. Bir aşaması varmış veya herhangi bir şey. Neyse yani gecenin 11.30'unda yayını açtığım için özür dilerim öncelikle. Ama sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani birkaç kişi gelir en azından. Bir kişi bile olsa gelsin, hiç sıkıntı olmaz. Neyse yavaştan. İsa hoş geldin. İlk yazmış. İlk. Aleykümselam Burak abi merhaba. Burak Evin merhaba merhaba. Hoş geldin ya. Sen bu ara en sevdiğim takipçilerimden birisin Burak. İyi takip ediyorsun beni. Son attığın shorts için de sen de kralsın. Seviliyorsun. Şimdi şöyle bir içerik yapmayı planladım. Öncelikle tabii İsa'nın şimdi şöyle bir şeyler yapacağız. Kanallara bakacağız. Yani mesela sana bakalım. Gidelim. Kanala git dedim mesela, anladın mı? Kanallara bak. Lan 43 abone de nasıl iş? Oğlum İsa kanal videolarını kaldırmış. Neyse. Şimdi Burak Emin'e de bakalım. Dur, Denova yazmış önce. Ona da bakalım. Hemen. Denova'nın videolarına. Bu şeyi yayını böyle takipçilerimin şeyine, kanallarına özel olarak bırakmayı planladım. Yüzümün olmama sebebi yani yüzümü yayında gösterince 13 yaş altı olduğumu algılıyor YouTube. 14 yaşında, 13,5 yaşında falan. Yani ne zaman yapabilirim ben yayın? 2027'de yayın gelir. <laughs> 2 yıl bekleyeceksiniz yeni. Yani yüzümle yayın için 2 yıl beklemek gerekiyor. Ama ben şu an böyle normal yayınlar atacağım tabii ki de. Hemen bakalım. Mesela 1000 kupa Leon kasmış. Ses kısacağım, telif yemek istemiyorum. Şarkı falan çıkar şimdi. Biliyorum biliyorum Denova'yı. 850 yapmış. 1K kasacak. İnşallah kasar. İnşallah yapar yani. Bir dakika arkadaşlar, ses kapalı. Arkadaşlar bir özür dilerim sesimi kapadığım için. Denova 1K yapmış Leon'u bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Cici kuşu almış 45K. Yani böyle 1K kupa mesela karakterleri custom videosu üzerine geçmiş. 48 abonesi var. Bence 45 videoya göre 48 abone bence az. Daha çok aboneyi hak ediyorsun. Denova'ya abone olalım. Hatta ben de olayım.
49. Şimdi Eymen, yayının ilerlerinde sıkılırsak GTA 5 girer misin? Ben isteğe göre giriyorum. Şu an oyun girmeyeceğim. Şu şekilde kanallara bakıyorum. Şimdi Burak Emin'e bakalım. Adam ya, bakayım ne var ediyormuş. Hop, şuraya da şey koymuş. Microwave. Şey, şarkıyı açamıyorum, özür dilerim. Teliften dolayı. Telif olmasa açarım da. İyi bari. Güzel olmuş. Güzel güzel. Hiç kötü değil. O da editler shortslarla yapıyor Burak Emin. Güzel yani. Güzel, beğendim. Ozun üzerinden kaç veririm? 7 veririm ya. 7 güzel. Hatta bir 6.5'a düşüreyim. 7 6.5 arası. Diğer editlerin daha güzeldi en azından. Şimdi istek oyun var mı? Gireyim. İstek oyun. Ha, onu şey boş ver lan. Bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum. Hangi shorts lan? Ben yeni shorts mu attım? Ben yeni shorts atmadım ki. Ben yeni shorts mu attım? La ben yeni shorts atmadım ki. Bir bu vardı. Bugün attım. Kronomi Vandal bekliyorum. He. Tamam, başka shorts'tan bahsediyorum. Senin ana sayfada çıktı. He, keşfete bir shorts çıktı. Neyse ya, uygunsuz bir görüntüyse sileriz yayını. Sonra yaparız. Ama şu an bu yayını silmeyeceğim tabii. Gittiği yere kadar devam ettireceğim. Biraz saat geç oldu tabii ki de, özür dilerim. Bu kadar saatte açtığım için. Önce bir Rise of Kingdoms'a gireyim. Şey için. Ödülleri falan toplayayım. Fotoğrafı çok kötüydü. Tamam, yayını bir şekilde bir bakarım. Ha, bu arada istek var mı? İstek. İstek oyun. Şunun sesini kısalım abicim. Bak, telif melif hiç yemek istemiyorum. Küçücük bir sese bile izin vermek istemiyorum. Hani o açıdan. Lan bunun yine sesi açık. Ne değişti? <laughs> 400K geç aldım bu arada. Hayırlı olsun, alırım. Diyelim. Tamam. Dedikodu ne lan? Tamam, he. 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 Bu ne ya? Neyse, ödülü şey için. Ora normalde okumak gerekiyordu da ben direkt geçtim. Welcome to Türkiye canım. Biz okumadan imza atıyoruz. Welcome to Türkiye. <laughs> Şuna bakalım mı? Bunu sonra yaparım ya. Sonra yaparım bunu.
Şey var, Google'dan ben gidiyorum bakıyorum soruların cevaplarına. <laughs> Biraz hayrazlık yapıyoruz da dur. Şöyle anahtar. Hadi lan karakter çıkar mı? Dur gümüşü açtım da. Gümüşten bir şey çıkmaz zaten. Hadi lan 3 tane var bakayım bir. Dur. OBS'e gireyim. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Nasılsın kanka, özledim seni yayınladı. Ben de seni özledim Cornelius. Hiç bak. Brawl Stars please. Girerim. Girerim. Bekle gireceğim. Hadi karakter. Karakter lütfen.
ვერაფერი დაუდგება წინ საქართველოს გაფართოებას.
İyi geldi. Destansı geldi. Epic geldi.
I fight for my lost freedom and my outraged daughters.
Lan Boudica geldi. Lan. Oha. 3'te 2 yaptık. İlk defa bu kadar şanslı bir kutu açılımı yaptım. Bak benim Pirus'um var.
Τι πεδίο πάλης αφήνουν για τους καρχηδόνιους και τους Ρωμαίους.
Pirus yükseltmedim daha, yükselteceğim.
მიეცით ისინი კარვას.
Bunların becerilerini falan basalım.
Buried within the pyramid.
Ara sıra beceri geliyor, bunlara basman lazım. Yanlış anlamayın basmak falan.
მიეცით ისინი კარვას და დაეხმარეთ, რომ საკუთარი სახლები ააშენონ.
Very pine mo sakado sakado sakado. Şöyle geliştir hocam. Mis gibi. Oh, hayırlı olsun alırım bakayım. Hayırlı olsun alayım. GTA 5'e gir sarar tamam. Olur kardeşim. Ben de club aç yayınlar başladı artık. VS'de 50K olacağım, çok az kaldı. Hayırlı olsunları aldık. Teşekkür ederim. Dur yetenekten toplamaya basalım bunu. Toplama toplama.
Buried within the pyramid, a fair.
Önce Pirus'a basacağım.
Αν είναι τέτοια νίκη,
Ya oğlum yanlış anlamayın basacağım falan. Yanlış anlamayın bak. Yanlış anlamayın gerçekten. Piyade piyade iyi, piyade de iyi bu. Gir şuraya. Lan demir mızrağı basamıyoruz mu? Ha, bastık tamam. Pirus iyi piyadede bak oğlum. Daha 5 level'dan 6100.
οι πράξεις
Güzel Pirus.
藤原秀衡。
Ben bu tabi mallık yapıp buna biraz bastım da.
行者，我 之大事，
Sun Tzu'yla bu iyi gidiyor diye.
藤原秀衡の
İkisi şey süvari piyade ya.
应无 常事。
O yüzden. Bak mesela 12 level bir tane barbara atayım bunları. Ya tabi siz şu an anlamıyorsunuz. Rise of Kingdoms çünkü hiç çekmedim ben kanalda. Videosu geçmedi yani. Konusu da geçmedi çok. Çekeyim mi bu arada? Çek diyenler 1 yazsın, çekme diyenler 2 yazsın. 2 gelecek biliyorum. Ben işsizim, 2 günde 6 tane max tier yaptık. Ha. Ben oyunun amacını bile bilmiyorum. Ya bir devlet kuruyorsun, onu büyütmeye çalışıyorsun. Köyün var böyle. Ben de seni özledim Burak Emin. 3. 3 diye seçenek mi var lan? Neyse. Lingangu ligo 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 li maça lingangu.
Var ya kaç saat internetle uğraştık biz. Ulan var ya bir şey diyeyim mi? Bak bak bir şey gösteririm. Şimdi benim yeni karakter açmam için, yani Lohar'ı açmam için 9 tane heykel biriktirdim.
The chief gives, does not take.
Yani bunun tabi tipi kendisine yarar vermiyor. <laughs> Boş verin boş verin, küfür yok. Şimdi bunun kendisine ayrı yok zaten de. Ama benim bunun heykelini 10'da 9 yaptım. Yani bu ne demek oluyor? Bir heykel daha geldiği zaman bu karakteri açacağız. 10 tane heykelini topladığın zaman bir karakterin bu oyunda o karakteri açıyorsun. Ben mesela şunu çok istiyorum. Neredesin? Charles Martel.
Le titre de roi n'est pas important.
Niye mi? Santos'uyla şey yapıyor. İşbirliği yapıyor. O yüzden.
Les Arabes ne doivent
Bir de Charles Martel piyadede, iş savunmada falan bayağı iyi. O yüzden. Bir OBS'e tekrar bakacağım. SC kasa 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 7. SC kasa. He he he. Ama hep birlikte arabayla yollarda da. Aymen abi kulüp açsana yayınları artık. Kulüp açmayacağım. Çünkü çok dağılıyor ya. Oyuna biraz girmiyorum. Hemen dağılıyor kulüp. O yüzden açmayacağım. Şunu bedava toplayalım mı? Mis. Tedarik deposu. Yetimhane tedarikçisi. <laughs> Dur şunu alalım. Şey, bir tane video var ya. Tam yetimhanenin önünden geçiyorsundur ama güvenlik abi ne kadar büyümüşsün demiştir. Dur. Lohar'ı çağıralım mı bu arada? Belki üçünden birinde çıkar. Şey, bu heykel. Bekle ben şu heriflerin yanına mı TP'lensem? Buraya TP'leneyim mi bu arada? Şuraya ışınlanayım mı? Tam burada değil de. Lan. Ha. Şş. Ha, buraya ışınlanayım mı sizce? Çünkü burada bizim şeyimiz var. Direkt bak bak bak. Birlik. Bizim birliğin baksana tüm herkesi var. Bak maviler bizim müttefikler. KG42 zaten bizim ana bina. Ne diyorsunuz? Geçeyim mi buraya, ışınlanayım mı? Nene uçuran niye <laughs> diyorsun? Tamam. Ya videolarını neden kaldırdın, telif mi yedi? Yok ya, telif hakkı yazdı da o yüzden 116 videonun 16'sı gitti ya. Telif yüzünden. Sadece bir telif yüzünden. Yazık oldu. O yüzden şarkılar falan dikkat etmeye çalışacağım. Telifli şarkıysa da shorts olarak atacağım ki hiç telif yemesin. Şöyle ikinci mağara hazinesi. Bunları alalım. Ben sağ demedim mi?
Şöyle açalım burayı. Hop hop çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar. Dorgiş kovboylar. Şöyle yolladık bunları. Ben yine OBS açacağım. Windows 11. Evet, 11 Pro. Windows 11 Pro. Evet. Benim PC her şeyi kaldırıyor. Ha, yeni aldım. Marka Victus son model. Benimki de işlemci Ryzen. İtopya'dan aldım, toplattım ya. Abisi benim en sevdiğim YouTuber sensin. Eyvallah, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Utandırıyorsun beni ya Burak Emin ya. Fazla izlenen videoları onlarda. Aynen Denova işte bak. Benim kanalımın en çok izlenen videosu 16.000 video. 16.000 izlenme almış. Tamam mı? Küsuratı da var tabi de. O telif yemiş. Ryzen aynen. Ryzen güzel. Ryzen iyi. Ya benim kasa da zaten güzel. GeForce RTX var. Nvidia yani. Biliyorsunuzdur ya. O kadar da akılsız takipçi toplamadım ben. Şaka şaka ya. Şaka şaka dedim. Şaka şaka yaptım. Tamam. Dur. Bak buraya toplu saldırı yapmayalım. Niye biliyor musun? Var ya bak, ben şu an burada o bulunmamalıyım. Belki de şu an burada bulunmamalıyız. Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız 2 saniyelik göz teması hayatınıza mal olabilir. Belki de şu an burada bulunmamalıyız. Niye biliyor musunuz? Çünkü şu gördüğünüz sarı alanın hepsi HO 86'ya bağlı. Yani bunun tabi 86 İngilizce de. Bizim mesela serverlara göre krallıklar var. Bu ne lan? Tövbe estağfirullah, telif yedir. Her şeyde telif demeyelim hocam. Bak. Lan. Lan. Nınınınınım. Almanyalı bir ressam. Nınınınınım. Bıyıkları ve saçları uzun. Nınınınınım. Tamam artık. Kaç level'lara yollayalım? 12 level yok mu? Ha, 13 var. 13, 13, 13'e at bakayım bunları. Lemuzu, lemuzu, le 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 lemuzu. Hadi bakayım şunu.
Άλλη μια τέτοια νίκη και
Amitake digi digi. Hadi hadi yallah. Pardon. Yallah hocam yallah.
Για
Daha bunu da yükselteceğiz. Bunu da yükselteceğiz.
My enemies will choke on their own blood.
Bu çok iyi bu arada, yükseltmemiz lazım. Entegrasyonu var. Bak buradan giriyorsun. Dolu ok kılıfı var. Bak bekle, bu değil. Taarruzu var. Hani sağlam şey var. Bayağı iyi bir karakter bu. Komutan diyelim. Burada komutan diye geçiyor. Alır ya, alır bu. Ben OBS'e bakayım. Nereden indirdiğin kınık? Mecbur verdim lan orijinal 14 TL. Hangi? Eleman ölmesin de izler. Ne? Porno siteden yükledin 14 TL'ye. Neyi 14 TL yükledin? Abi ben seni ölene kadar izleyeceğim. Teşekkür ederim Burak Emin, teşekkür ederim. Seviyorum ya sarıya Among Us.
Among Us'a 14 TL gerek yok ki. Microsoft Store'da evet 14 TL doğru da. Aga onun yani Google'dan indirme yolları var. Niye hiç öyle? Ay yazık olmuş biraz. Ama seviyordur çocuk. 14 TL oğlum. 14 TL bir şey olmaz. Artık bu şu anki şeyde şu anki 14 TL'nin bir anlamı var mı? Yani şimdi 14 TL'yi sen gidip internet kafede oyun oynayacak mısın? Yok. O yüzden bir gibi. Müçatele. Ödülü al. Ödülümü ver. Ödülümü ver. Ödülümü ver. 14 TL bir şeyler aldım oyun içi. Epic'te 3 TL'ye aldım ondan sonra. Ben Epic Games'te oynamıyorum ya. Steam ilk benim bildiğim Steam'di. Hatta çıkalım artık buradan. Bekle. Okçulara bir basayım da. Lan dur. Heh, tamam. Gir şuraya. Bunları eğitelim. Şimdi bir de belediye binası için. Oo! Ticaret merkezini bir şey yapalım. Bak burada ilk böyle 7. seviyeye kadar bir yapının böyle çok kolay oluyor. Bir dakika mesela yardım isterin. Ama yardım vermediler. O yüzden şerrolar yüzünden ben böyle mesela bir dakika basacağım. Mecburum. Çünkü yardım vermiyorlar. Yedin dolarları. Aha, aha, aha. Please, please yardım. Help me. Help. Help me. Yamete kudadasai. Onun fonku çıkmış ha. Ulan var ya. Ayda yılda düşünsem şu benim aklıma gelmezdi. Yamete kudasai. Dur. Fong. Fong. Aga hiçbir şekilde aklıma gelmezdi onun fong çıkacağını. Hani bunun fonku çıkacağı hiç... Artık her çüke yani yanlış söylemeyeyim. Her çüke bir şey çıkarıyorlar. Fong çıkarıyorlar. Neden? Çünkü adamlar içerik bulamıyor. Ben 9 yaşındayım. Ben 13. Oo 13. 12. Abi. <laughs> Abi. Abi. Abi ben 9 yaşındayım. Tamam. Dur bakayım. Sen 9. Cem. Ay Cornelius. Kerem işte. Direkt Kerem gele geç. Ama işte benim hayatımda bayağı bir Kerem var. İyisi de var. Kötüsü de var. Ortası da var. Bayağı bir garip. Hani o yüzden karıştırmamak için Cornelius diyorum. Ha efendim. Efendim.
Konyalı gülüm tut at at at. Çek kardeşim çek. Yani şimdi 10 saniye bekleyelim mi yoksa 1 dakikalık boost mu basayım? Yani bence 10 saniyeyi bekleyelim, o kadar da değiliz yani, o kadar sabırsız değiliz. Bekle. Gulu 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 gulu. Nice. İki tane krallık haritası. Lan tıklayamıyorum. Heh. Bunları kullanalım. Ya o çağ o sisi mi açtın ya? Neyse bari kabile köyü var mı ona bakalım. Heh, iki tane. Of yavrum benim. Adamsın. Heh, şuraya gidelim hemen. Ama at verme bize ya. Basitleri verince onları yükseltmek uzun sürüyor. Artık onları yükseltmiyorum. T1'ler kalıyor. Gerçeği hayat kısa fiiller ne? Filil ne? Filler. Tamam. Keremler dünyayı sarıyor. Başlayayım, Rise of Kingdoms'ı sarıyor mu? Yani başlarsan da Çin medeniyetini seç. Çin'i seç. Bir de elmas ve boostları çok harcamamaya çalış. Ya mobilde de var ya bu Rise of Kingdoms. Ama Google bilgisayarda indirmek istersen Google'a Rise of Kingdoms Lost Crusade, bak şunu yazacaksın. Lan bu ne ya? Rise of King.